Yani çocukluğumda insanların birbirine şöyle dua ettiklerini hatırlıyorum. Allah dumanınızı doğru tüttürsün. Çocukluğum verdiği saf ve temiz düşüncelerle evlerin bacalarından yükselen dumanlara bakardım. Oysa dumanlar kıvrım kıvrım adeta gamı, kasveti, kederi alıp götürürcesine yükselirdi gökyüzüne. Orada sorun var mı acaba diye düşünürdüm. Çünkü eğri büğrü tütüyordu. Çok haklıydı bu sözü söyleyenler. Gürül gürül yanan sobaların etrafında toplananlar ellerini ısıttığı gibi yüreklerinizi ısıtıyordu. Derdi, gamı, kederi, üzüntüsünde yanan ateşte dumana karıştırıp gökyüzünde semalarında karışıp uçuyordu. Her aile diğer bacadan yükselen dumandan haberi oluyordu. Ama şu an maalesef kimsenin dumanından kimsenin haberi yok. İşte hayatta her şeyi öldürür insan. Her şeyi ölür. Her şey ölür ama hatır ölmez. Vefa ölmez. Vefa nedir? Gecenin 3.30'unda, gecenin 4'ünde, gecenin 5'inde arayabileceğin bir dostun olması. Sana nasihat yerine gözünün içine baktığı zaman derdinden, kederinden, sıkıntından haberdar olacak dostun olması. Yani sözün kelama dökülmeden anlaşılması. Hatır budur. Hatır başkadır. Vefa başkadır. Onun için insan hep sevgiye yönelir. Sevgi basittir, yani kolaydır. Seni seviyorum demek kolaydır. Çünkü altını doldurulmuyor. Ama ben sana vefalıyım, sana hatır sahibiyim dediğin zaman bunun altı doluyor. Bu biraz zordur, meşakkatlidir. Yani vefa göstermek, hatır göstermek zor olandır. Yoksa günümüzdeki dönen olaylar hep sevgi üzerine. Ya ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorsan, sen beni çok seviyorsan, benim çatım su damlatıyor. Haberin var mı yok? Gecenin 3'ünde karnım ağrıdı. Haberin var mı yok? Bir sıkıntım vardı. Haberin var mı yok? Ama ben seni çok seviyorum. İşte sevgi sadece söze değil, altını vefayla, hatırla doldurduğun zaman güzel bir eylem oluyor. Yoksa sadece seni seviyorum demek yeterli olmuyor.